sorgun bitti çocuküz kalacağız artık gidebilirsin Sana da bir yarım söyleyeyim mi evlat? Nasıl? Ha? Niye buradayız? Bilmiyor musun? Gecenin bir yarısı sorgun bitti deyip açarlarsa kapını aslında niye açtıklarını da bilirsin evlat. Beni ikna etmeye çalışmayacağım. Küçükken sen seni okuldan çalıp buraya getirirdim. İki üç tane yerdin doymazdın. Dede, dede dönmeyelim yapardın. <laughs> Hatırlıyor musun? Zayıf noktalarımı bilirdin belirdim. Ağzın dolu dolu dödü. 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 <laughs> dö, dö. Bir hikaye daha anlat derdin. Bir hikaye daha anlat bana. Sana bir hikaye anlatayım mı evlat? anlatacağına dikkat et. Bilirsin. Söz öldürür. Öyle bir kara sevda... ...kara toprakta biter. Tamam mı evlat? Yoksa hikayeyi anlatmaya devam edeyim.